Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size mutlaka ön kayıt yaptırmanız gereken bir yapay zeka sitesiyle tanıştıracağım. Bu yapay zeka sitemizin adı zebracat.ai. Eğer abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Şimdi neden ön kayıt yaptırmanız gerekiyor bunu anlatayım. Bu AI, yani bu yapay zeka sitesi bize vaat ettiği şey tek tıkla bütün sosyal medya hesaplarımız için videolar oluşturabileceğimiz. Ama şu an ön kayıt işlemi olduğu için sitede bir oynama yapamıyoruz. Yani video tasarlayamıyoruz. Ön kaydınızı olduktan sonra yüksek ihtimal bir ay içerisinde bize bir geri dönüş sağlanacak mail üzerinden ve ilk kullanıcılar olarak, beta olarak biz kullanacağız. Burada sağ tıklayıp Türkçe diline çevirdiğim beraber bakalım. 10 kat daha hızlı harika, harika videolar oluşturmamızı söylüyor. Buradan erken erişim için sadece e-postanızı girmeniz yeterli. Bakın burada diyor ki kampanyalarınız için kaydırmayı durduran videolara sınırsız erişim elde edin. Yani bunu hem normal gönderi olarak hem reklam olarak kullanabileceğimizi söylüyor. Özel videolar, hızlı geri dönüşler sağlanacağını söylüyor. Nasıl çalıştığını söylüyor. Görüntüleri ve öğeleri yükleyebiliriz. Yani burada kendi çekimimiz varsa onu yükleyebiliriz ya da stok bir gönderiden sağlayabiliriz. Burada kampanya hedefi ayrıntıları sağlayın diyor. Bu da şöyle, diyelim ki siz bir satış yapıyorsunuz. Satış için işte hamburgerlerde %10 indirim. Ayrıntıları yazdığınızda size ona göre bir video oluşturacağını vaat ediyor ve birden fazla varyasyon alacağını söylüyor. Mesela şuradan müziği kapalı bir şekilde şuna bakalım. Size böyle videolar yapabileceğini, üretebileceğini söylüyor. Devam edelim. Bu şekilde şu an dediğim gibi ön kayıt işlemi var. Erken erişim. Şu an maalesef hiçbir şey yapamıyoruz. Ama ön kayıt olduktan sonra bence mutlaka ön kayıt olun. Olduktan sonra mailimize bir ay içerisinde yüksek ihtimal bir geri dönüş sağlanacak ve videolarımız 10 kat daha güzel olacağına inanıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.